AK Parti 26. Dönem Milletvekili Mehmet Metiner, Yeni Akit Gazetesi Ankara Temsilcisi Hacı Yakışıklı, Korkusuz Gazetesi yazarları Barış Yarkadaş ve Gürkan Hacır, Erdoğan Aktaş ile Sağlı Sollu programına konuk olarak gündemi değerlendirdi. Programda AK Parti hükümetlerinde uzun yıllar çeşitli görevlerde bulunan son YİK üyeliğinden olaylı bir şekilde istifa eden Bülent Arınç'ın Türk Demokrasi Vakfı'nın düzenlediği paneldeki tartışma yaratan açıklamaları masaya yatırıldı. Programın konuklarından Mehmet Metiner, kendisi gibi AK Partili olan Bülent Arınç'ı adeta topa tuttu. Arınç hakkında "İnşallah partimizden ihraç olur gider" diyen Metiner, "Bizim gönlümüzde bir yeri kalmamıştır" şeklinde konuştu. Metiner'in tepki dolu konuşması şu şekilde: "Bizim gönlümüzde bir yeri kalmamıştır. İnşallah partimizden de ihraç olur gider. Bülent Arınç'ın ismini duymak istemiyoruz, yeter artık. Onu partide tutanlara da yazıklar olsun diyorum. Bülent Arınç'ın cesareti varsa, o aşağılık lafları edeceğine buyursun gelsin TV yüzde karşılıklı konuşalım. Başkalarına ayar çekmeye kalkmasın. Haddini bilsin." Gerçekten hadsizlikte sınır tanımamaya başladı. Yüce Divan oylamasında Bülent Arınç ve arkadaşları Davutoğlu ekibi, evet oyu kullandılar. İçimizde FETÖ'cüler vardı, onlar ayrıldılar, siz onlar kadar bile şerefli değilsiniz. Hem içimizde durup hem arkamızdan hançerlemek namertliktir ifadelerini kullandı.